Merhabalar diyelim Cumhuriyet şarkısı neler söyleyeceğiz bugün için yani önemli bir gün. Önemli bir gün adında Cumhuriyet Azim, olan bir film izleyeceğimiz için heyecanlıyız. Hı hı. Ee, arkadaşlarımız biliyorsun. da var oynayan. Ee, Ertan olsun, Bermut olsun, <laughs> zaten Anbal olsun, Salih ee, olsun. Çok güzel bir film hı hı. olacağı kanaatindeyim. İnşallah güzel bir film izlersiniz. Baldız'ın bildiğiniz efendim ama siz daha öncesinden biliyorsunuz aslında nasıl bir şey görüyor. Valla ben size söylemesine göre çok güzel bir film geliyor, heyecanlıyız yani evet. izleyeceğiz. Bugün sizi de tek gördük efendim ama... Eşim evet. çocuğumuzla maalesef, <laughs> birimizin çıkması gerekiyordu, bu şansı ben kullandım. Artık iş bölümlerim var efendim, ee, bir gün siz, bir gün eşiniz mi çıkıyor, biz böyle iş, davetleri... Biz iş böyleyiz, evet. yani bir ben çalışıyorum, bir o çalışıyor, <laughs> biz gerçekten sıraya bağladık yani evladımızla da vakit geçirmek hmm. istiyoruz. Güzel oluyor. Hoş Peki olun. o zaman efendim çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Böyle